Yalı Çapkını'nda Tarık'a ne olacak biliyorsunuz arkadaşlar. Yalı Çapkını sezon finali son sahnesinde Tarık Ferit'i vurarak kayıplara karıştı. Peki yeni bölümde, yeni sezonda Tarık karakterine ne olacak? Yalı Çapkını sevenler tarafından en çok merak edilen konulardan biri de bu. Tarık yakalanacak mı? Tarık yeni sezonda Ferit'in başına bela olacak mı? Tüm detaylar bu videomuzda arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan Yalı Çapkın'da Tarık karakterimize ne olacak? Seyran'la evlenme hayalleri kuran Tarık önündeki tek engel olan Ferit'i Gaziantep'te vurarak öldürmeye kalktı adeta. Ferit oradan en yakın arkadaşı Abidin'i alarak apar topar hastaneye kaldıracak. Merak etmeyin arkadaşlar. Diğer videolarımda da bahsettiğim üzere Ferit ölmeyecek, yaşayacak. Tarık ise uzun bir süre kaçak yaşayacaktır ve elinde sonunda yakalanacağını düşünüyoruz. Bir ikinci ihtimal ise Tarık bu suçu üstlenecek, başka birini bularak kendini bu işten kurtarmaya çalışacaktır. Kimler Yalı Çapkını dizisini severek seyrediyor? Yeni sezonda da Yalı Çapkın'ı merakla bekliyor. Videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.